Efendim Figen Hanım.
Günaydın. Uyandırmadım umarım.
Yok yok, uyanıktım zaten.
Türkan Hanım, programınız yoksa Kartal Bey bugün sizinle görüşmek ister.
Ee, saat kaçta?
On diyelim mi? Uygun mudur?
On mu? Tamam. Tamam orada olurum. Al kızım. Al. Yok tamam. Dur kızım tamam.
Günaydın Rüçhan Hanım. Kahvaltınızı hazırlayayım mı? Önce bir kahve mi içmek istersiniz?
Sen bana hemen bir kahve yap. Ay, ha Ayla. Ne oldu sizin düğün hazırlıkları? Postacı her şeyini aldı mı? Var mı bir eksiğiniz, ihtiyacınız?
Her şey tamam. Teşekkür ederim. Günaydın.
Anne.
Hah, oğlum. Gece seni bekledim ama uyuyakalmışım. Ne oldu? Konuştun mu Türkan'la?
Konuştuk biraz da. Değişen bir şey olmadı.
Kavga mı ettiniz yine?
Yok hayır gayet sakince konuştuk.
Ha, tabii. Yap yap. Sonra özür dile. Affetmedi kız seni değil mi?
Affetmesini istemedim zaten.
Ne? Sen oraya iyi ki bu rezillikleri çıkardın demek için mi gittin oğlum?
Öyle bir şey demedim anne. Her neyse kapatalım konuyu. Kartal Bey'in sekreteri aradı. Benimle görüşmek istiyormuş. Zeytinliğe çağırdı.
Günaydın.
Günaydın.
Anlaşma için mi acaba?
Bilmiyorum ki.
İyi git bakalım. Tatlıya bağlamak için çağırıyordur belki. Değil mi? Yoksa niye oraya kadar çağırsın ki?
Ee, Somer, ben de geleyim mi seninle?
Yok baba ben tek başıma gideyim. Hem akşam olanları telafi etme fırsatı bulurum belki.
Bir git bakalım, sakince bir konuşun.
Öyle yapacağım zaten. Ya isterse adam hayatının sonuna kadar benden nefret etsin. Açıkçası çok da umurumda değil. Fakat şu iş akdini sağlayabilirsem hiç değilse bir nebze de olsa içim rahatlayacak. Neyse. Ben gideyim de bir duş alayım.
Ha oğlum.
Ha.
Türkan'ın bu hafta kontrolü vardı.
Yarındı galiba.
İyi ben de geleyim sizinle.
Görüşürüz.
Ee Özer Bey. Hazır mısın? Erkek torun geliyor.
Hem de nasıl hazırım. Ayrıca bütün iş, güç, sorumluluk hepsini size devrediyorum. Ben evde oturup torunumu seveceğim. Siz ne haliniz varsa görün.
<laughs> Tabii torun erkek olunca <laughs> işi gücü de gözün görmez senin.
Canım sağlığıyla gelsin de. Yani kız erkek hiç fark etmez.
Doktor erkek dedi.
Rüçhan, belli mi olur canım?
Hay Özer, hiç yanılma payı kabul edemeyeceğim. Yani Kormanların soy ismi bir erkek torunla yaşayacak. Yani çok önemli.
Rüçhan, ne diyorum biliyor musun? Büyük bir davet verelim. Eş, dost, tanıdık kim varsa çağırırız.
Türkan da gelir hatır içinde olsa, değil mi?
Tabii, tabii canım, niye gelmesin? Hem duruşumuzla herkese cevap da vermiş oluruz.
Ne cevabı?
Hakkımızdaki tatsız dedikoduların cevabı. Rüçhan ve Özer Korman dimdik ayakta. Hem hala güçlü bir aile olarak işlerinin başındalar, torunlarının müjdesini kutluyorlar diye haber de yaparlar. Güzel olmaz mı?
Çok güzel olur. Böylece benim de yıllardır kafamın içinde dolanıp duran sorular susar. Sesler kesilir. Geceleri başucumda bekleyen yalnızlığım son bulur. Geç gelen baharın şiirini yazmak zordur derler ya. İşte biraz sitemle de olsa ben de yazdım sonunda derim.
Size ne oluyor ya? Size ne oluyor? İçeride olan benim kızım benim. Bırak, bırak gideceğim.
Hanımefendi lütfen. Hanımefendi giremezsiniz, Somer Bey'in talimatı var.
Çekilin önümden. Çekilin. Size yemin ederim çocuğumu alıkoyuyorlar diye polis çağırırım. Çekil önümden.
Hanımefendi lütfen, lütfen.
Somer! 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 Rüçhan Hanım ne olur yalvarırım bırak.
Mine mi bu?
Sabah sabah ne bu şimdi?
Dur dur sen gelme ben hallederim.
Kızımı göreceğim. Kızımı göreceğim ya. Bana bu vicdansızlığı yapamazlar ne olur. Bırak! Somer! Bırak.
Tamam bırak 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 bırak. Ne var? Ne istiyorsun?
Kızımı
Kirazı göremezsin.
göreceğim. Ben size nasıl kalbimi açtım ya? Nasıl inandım ben size? Yine tuzak kurdunuz bana.
Senin tuzaklarının yanında bu ne ki Mineciğim?
Rüçhan Hanım,
Hmm.
beni buraya polis çağırmak zorunda bırakmayın. Unutmayın ki Kiraz'ın velayeti hala benim üstüme.
Çağır. Lütfen polisi çağır. Uzaklaştırman var.
Polisi çağır, gelsin seni alıkoysunlar karar ihlalinden. Biz de böylece birkaç gün kafamızı dinleriz.
Her şeyimi aldınız ya elimden. Hayatımı mahvettiniz. Ama ben bunu sizin yanınıza koymam. Bütün körfeze rezil edeceğim sizi, göreceksiniz.
Biz bu filmi daha önce izledik mi? Bak, ben senin yerinde olsam biraz sakin kalırım. Hiç heyecanlanmam. Dinlenirim. Zira önünde uzun ve yorucu bir yargı süreci var. Kızının velayetini kaybedeceksin. Çekmediğin cezayı çekeceksin. Söyleyeceklerini hapishanede tutacağın günlüğe sakla bence.
Rüçhan Hanım. Rüçhan Hanım yalvarırım ya size. Ben size bütün pişmanlığımı anlattım. Kabuslarımı anlattım. Benim psikolojim çok kötüydü. Ben zaten çok büyük bir hata yaptığımı kabul ettim. Benim vicdan azabım. En büyük cezam zaten. Hem bakın şimdi Türkan'ın bir çocuğu olacak. Yeniden bir torununuz olacak. Rüçhan Hanım yalvarırım. Siz vazgeçerseniz Somer de sakinleşir. Bakın Kiraz daha ana kuzusu. Minnacık daha o. Yapamaz ki annesiz, bensiz yapamaz o. Tamam, tamam şöyle yapalım. Biraz daha kalsın sizde. Somer zaten baş edemez, bakamaz. Kendi elleriyle getirir bana. Ama en azından şimdi birazcık da olsa yüzünü göreyim yavrumun. Koklayayım kızımı, çok özledim ne olur.
Bir şartım var. Onu yerine getirirsen Kiraz'ı görmene izin veririm.
Ne? Ben ne isterseniz yapmaya razıyım. Yok, olmaz olmaz Rüçhan Hanım. İnanmaz ki zaten. Asla inanmaz.
Ya sizi ayırmak için elimden geleni yaptım. Bunun cezasını da kızıma hasret kalarak çekiyorum. Ne bileyim vicdan azabından ölüyorum falan dersin. E, neticede bu kız senin daha önce yaptıklarını biliyor.
Rüçhan Hanım, boş yere hayal kuruyorsunuz. Türkan'ı siz benden iyi tanıyorsunuz. İnanmaz.
Sen bir dene. Ya şüpheyi içine bir düşürelim.
Yok. Yapamam. Ona bu iyiliği yapmayacağım. O kadar da uzun boylu değil. İstemeyin bunu benden.
Eh, o zaman Kiraz'ı unut.
Hiçbir şey yapamazsınız. Onun annesi benim. Kimse alamaz onu benden. Alamayacaksınız. Anne. Rüçhan Hanım. Rüçhan Hanım benim burada olduğumu anladı. Sesimi duydu, beni istiyor. Kiraz annesini istiyor, ne olur.
Seni istediği için değil. Uykudan uyandı çocuk, altını ıslatmıştır. Ondan ağlıyor, değiştirilince susar.
Rüçhan Hanım yalvarırım. Yalvarırım size. Küçücük bir çocuğa bu vicdansızlığı yapmayacaksınız herhalde.
Sana şartlarımı söyledim Mine.
Beni yapamayacağım şeylere zorlamayın. Başka bir şey isteyin benden. Ama ben Türkan'a gitmem.
Mine, benimle pazarlık yapma.
Çok ağlıyor yavrum. Allah kahretsin. Tamam. Tamam. Dediğinizi yapacağım.
Sular durulmuşa benziyor. Ay, sizi böyle görmek ne güzel.
Kartal Bey'le çalışmaya devam edeceğiz anne.
Çok sevindim. Bak konuştunuz, çözüldü yani her şey.
Öyle sayılır.
Duygularımızdan sıyrılıp işimize bakacağız. Öyle anlaştık. Değil mi Somer?
Adam aldı bizi karşısına. Üstü kapalı bir şekilde dedi ki ben sizin çocukluklarınızla uğraşamam. Eğer akıllı olacaksınız gelin bu işi birlikte yapalım. Son bir şans verdi yani özetle.
Vallahi bravo Kartal Bey'e. Benim hislerime tercüman olmuş. Umarım bu şansı iyi değerlendirirsiniz.
Rüçhan Hanım, Figen Hanım gelecek. Sözleşmeyi yenileyeceğiz. Son halini verip size sunarız.
Tamam.
Kartal Bey'le anlaşmışsınız. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Somer tekrar bir sıkıntı çıkarmazsa iş devam edecek. Ben de elimden ne geliyorsa yapmaya çalışacağım.
Pardon. Efendim? Mine Hanım mı? Tamam gelsin.
Türkan. Türkan, öfkene yenik düşmeden. Tamam mı? Sakince. Kalmamı ister misin?
Yok. Gerek yok Özer Baba. Ne istiyorsun?
Kiraz'ı benden aldılar.
Beni ilgilendirmez. Cevabını aldığına göre gidebilirsin.
Türkan, bana yardım et.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Siz ayrıldıktan sonra Somer iyice delirdi. Ne yaptığını bilmiyor. Kızımı benden alarak hem benim canımı yakıyor hem senin.
Ha biz birlik olup Somer'e savaş mı açacağız? Lütfen Mine güldürme beni. Bence deliren Somer değil sensin. Yeter bu kadar şaka. Git lütfen.
Somer senin canını yakmak için sana yalan söyledi Türkan.
Ne yalanı ya?
Sensizlik onu kahrediyormuş. Söküp atması çok zor oluyormuş seni kalbinden. Tek çıkar yol da buymuş. Seni kendinden uzaklaştırmakmış. Tartışırken söyledi bana bunları. Çünkü benim de canımı siz ilk evlendiğinizde böyle yakmıştı. Böyle uzaklaştırmıştı kendinden. Sana söylediği şey...
Sen ne geveliyorsun ağzında?
Biz Somer'le yatmadık Türkan. Bunu sana kendi başaramadığı ayrılığı sana yüklemek için. Bağınızı kesip atman için söyledi. Sana aşık olduğu o günden bu yana dokunmadı bile bana. İnan. Şimdi Kiraz için bile olsa artık seni de görmek istemiyorum deyip kızımı alıp kopardı benden.
Somer mi söyletiyor sana bunları?
Burada olduğumdan bile haberi yok. Kızım üzerine yemin ederim ki yok. Sen de bir şey söyleme. Senin kendi yoluna gitmen için, mutlu olman için böyle söyledi.
Bunu söylemek için mi geldin buraya?
Sana bu itirafı yapmayı asla istemezdim. Somer'i ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Türkan ama kızımı aldı elimden.
Siz onunla tekrar bir araya gelebilirseniz, sorgulamadan, yargılamadan tekrar kucak açabilirsen ona, kızımı bana geri verir. Seni dinler. Türkan, Türkan lütfen yardım et bana. Söyle ona. Bir çocuğun yerinin annesinin yanı olduğunu söyle. Sen söylersen yapar.
Beni bu işe karıştırma Mine. Çocuğun velayeti sende değil mi? Gidersin avukata, açarsın davanı. Polis de zorla alırsın. Daha önce yapmadığın şey değil. Sen iyi bilirsin bu işleri.
Türkan yapma. Yapma, davayla falan olacak şey değil bu. Somer'le, Rüçhan Hanım'la aynı kavgayı verecek kadar güçlü değilim ben. Kızımın geleceği için olan üç kuruşunu bile aldılar ya benim elimden. Ben onlarla baş edemem. Bak sen de anne olacaksın şimdi.
İzin verseydin. İlk bebeğim kucağımdaydı şimdi. Üç aylık olacaktı.
Türkan ben çok üzgünüm. Ben çok ağır şeyler yaşamıştım. Ama bunları konuşmanın hiç kimseye hiçbir şeye faydası yok artık. Kızım için istiyorum bunu senden. Biliyorum sen de Kiraz'ı çok seviyorsun. Türkan lütfen. Hiç değilse o yavrum annesiz kalmasın lütfen.
Git buradan.
Türkan lütfen.
Çık git. Bir daha da kapıma gelme. Çık.
Ne dedi?
İnanmadım. Somer mi söyletiyor sana bunları dedi.
Sen ne dedin?
Her şeyi söyledim. Ama kovdu beni odasından. Buraya kadarmış Rüçhan Hanım. Benden istediğinizi yaptım. Şimdi sıra sizde. Kızımı gösterin bana.
Önce Türkan'ın ne yapacağını görelim sonra.
Böyle anlaşmamıştık.
Yok, böyle anlaştık.
Rüçhan Hanım, konuş dediniz. Geldim konuştum. Kızımı göstereceksiniz bana.
Rüçhan Hanım, merhabalar.
Ah, merhaba, hoş geldiniz. Ee, Türkan Hanım da içeride, sizi bekliyordu.
Evet evet, görüşmek üzere.
Vay be. Türkan'a da bak sen.
İş kadını oldu bir de başımıza.
Çok çalıştı. Hala da çalışıyor. Bu saygıyı hak etti.
Bırakın bunları Rüçhan Hanım. Siz sırf erkek torun geliyor diye el üstünde tutuyorsunuz onu. Ama ben sizi kızı olunca göreceğim.
Hazımsızsın.
Yo. Olacakları söylüyorum size. Ettiğim ahı söylüyorum. Somer'in bir kızı daha olacak. O sizin çok hevesle beklediğiniz erkek torun da dışladığınız, kocanızın eskisi olan kadının oğlu Mustafa'dan gelecek. Soyunuz ondan yürüyecek. Ben de böyle oturup keyifle sallanan tahtınızı izleyeceğim. Somer de bana yaptığı gibi Türkan'dan olan kızına hasret kalacak.
Doğum tazminatı mı?
Evet. Kartal Bey her zaman çalışanlarının kendini güvende hissetmesini ister. Karşılığını da tam bir sadakat olarak alır. Ailesi gibi görür çalışanlarını. Zamanla daha iyi tanıyacaksınız onu. Kartal Bey çok özel, çok ince ruhlu biridir. Çok iyi anlaşacağınıza o kadar eminim ki. Hatta şeyi düşündü. Düşündük daha doğrusu. Doğumdan sonra bebeğinizle rahat edip işinizi de yürütebilmeniz için home office şık bir daire ayarlayacağız size.
Hanımlar, nasıl gidiyor? Bana ihtiyaç var mı?
Şu anda maddeleri inceliyorduk. Bitince geliriz yanınıza.
Tamam. Ben odamdayım.
Biz genel maddelere bakalım. Şimdilik daireyle ilgili öyle bir düşüncem yok.
Alo, buyurun Rüçhan Hanım.
Kartal Bey, sizinle yeniden çalışmak bizi çok sevindirdi. Yani yaşanan tatsızlığa rağmen gösterdiğiniz nezaket ve olgunluğa çok teşekkür etmek istedim.
Olgunluk, nezaket, karşılıklı menfaatlerimiz için olması gereken şeyler. Ben de öyle davrandım. Gözünüzde büyüttüğünüz kadar derviş değilim.
Öyledir muhakkak. Ya benim sizden bir ricam var. Ama biraz kişisel bir rica.
Buyurun.
Somer'i bu ayrılık çok yaraladı. Normalde böyle bir çocuk değildir. Ama işte serseri mayın gibi dolanıyordu ortalıkta. Sizin bu sakin yaklaşımlarınız ona çok iyi geldi açıkçası. Keşke biraz daha vakit geçirebilseniz, yani bir dost gibi.
Somer'e başından beri samimi tavsiyelerde bulundum. Şu an sadece duygusal hezeyanlar yaşıyor. Hepimiz gibi. Tekrar birlikte çalışmak için bir şans daha verdim onlara.
Tamam, ne güzel işte. Birlikte çalışacaksınız. Yani zaten bir ekip olmanın ilk kuralı da iyi arkadaş olmak değil midir? Benim de istediğim bu.
Tabii ki. Ben iyi bir iş arkadaşıyımdır, merak etmeyin.
Karşılıklı birbirimizi anladık bence. Size iyi çalışmalar Kartal Bey.
Size de.
Türkan dönüşle ilgili konuşacaktık.
Ee, şu anda müsait değilim. Gördüğün gibi çalışıyoruz.
Pardon, tamam. Efendim Kartal.
İki insan evlenirken aileleri de evleniyor derler hep. Çok doğru. İki taraf boşanıp yollarını ayırınca aileleri kimse kolay kolay ayıramıyor. İşiniz zor.
Somer kardeşlerime düşkündür.
E siz de Somer Bey'in ailesine çok düşkünsünüz. Çok saygı duyuyorsunuz. Hala birlikte çalışıyorsunuz. Takdir ediyorum sizi.
Ben de sizi takdir ediyorum. Çok iyi bir gözlemcisiniz.
Sağ olun.
Analizleriniz de çok güçlü. Bu yeteneğinizi umarım iş performansınızda da göreceğiz.
Tamam tamam. Bunlar iş yerinde konuşulacak mevzular değil. Bir gün beraber kahve içeriz.
Beşinci maddede kalmıştık.
İlk bakışta pek sevmezler beni zaten. Hemen dönüyorum beşinci maddeye.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.